Selam silahçılar. Bugün sizlerle birlikte sizlere öyle böyle değil, öyle bir şey göstereceğim ki bunu kendim buldum. Hiçbir yerden falan bakmadım. Deep Web'de gezerken Standoff 2 ile alakalı bir şeyler arıyordum Deep Web'de. Biliyorsunuz orayı zaten. Ve bulduğum şeye inanamayacaksınız. Exelbot'un neden güncellemeye çıkartmadığının bir kanıtı. Şimdi sesleri kapattım ki duymayın. Bu şeyleri yaparsanız siz de hani Exelbot'un neden güncelleme çıkartmadığını anlayabilirsiniz. Bunu söylemek yerine Exelbot oyunun içine aktarmış. Çünkü bir lanetmiş bu Exelbot için. Şimdi burada normalde tak tuk sesler falan gelir, değil mi? Şimdi özel bir Discord adresi var ve oraya SS'leri alıp bu arada koyacağım ki Discord'u görmeyin. O Discord adresini. Ama aşağılarda falan yorumlar kısmında olur. Şimdi SS'lerimiz gelsin. Silahçılar, ne yapmanız gerektiğini gördünüz zaten. Bu kodu mesajlar kısmına yazdığınız zaman <clears throat> çok değişik bir şey olacak. Ve bu arada bu kodu yazdığınız zaman direkt oyununuzda her türlü haritada ses varmış. Bu kodun açılımı oymuş. Ve seslerden Standoff 2'nin neden <clears throat> güncelleme çıkartmadığını anlayabilirsiniz bu seslerden. Ve şimdi oyunun sesini full alacağım. Ve bu arada bu ara sıra gelen bir ses, o yüzden birazcık bekleyebiliriz. Hani şey falan sesleri duyuyorsanız <clears throat> hava sesleri falan ya da tak tuk sesleri falan, hani ondan ben şey değilim yani, birazcık bekleyin. 31. Aa, silahçılar ses geldi, duydunuz.
Silahçılar, dur sesi kapatayım hemen. Silahçılar, sesi duydunuz. Ne sesi geldiğini. Abi, bu arada ben bunu söylemeyi unutmuştum. Eğer bu sesi duyarsanız hemen oyunu falan silin. Çünkü Herobrine biliyorsunuz vardı. Minecraft'ta. Öyle bir yaratık vardı Herobrine diye. Ve bu oyunda başka bir yaratık var. Ve o yaratığı sağ solda görebilirsiniz. Hani o yüzden oyunu direkt silin ya da oyunu ayarlardan falan direkt şey yapın. Hani böyle şeylerini falan silin. Neyse, benden bu kadar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.